Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. ProShow Gold ile ilgili 17. dersimiz olan ikinci uygulamadayız. İkinci uygulama otomatik sunuyu oluşturmadan kendimiz oluşturacağız arkadaşlar. Hızlı şekilde oluşturacağız. Hemen Ctrl A ile seçiyorum. Müziği iptal ediyorum. Ve aşağıya alıyorum resimlerimi. Bakın hepsini otomatik olarak aldım arkadaşlar. Müziğimi de ekleyeyim. Müziğimiz Kayserili olduğumuz için biraz Gesi bağlarından ekleyelim dedik. Hemen çok basit bir şekilde şu anda normal düz sunu bu şekliyle arkadaşlar. Şimdi ayarlara geçelim. Ctrl A ile geliyorum. Buradan 5 saniye resmin sahnede kalma süresi, 4 saniye efektin sahnede kalma süresi. Müziğimle kontrol ediyorum arkadaşlar. Bakın müziğimle olmadı. Efektlerin süresini 5 saniyeye çıkarıyorum. Bunda 6 saniyeye çıkarıyorum. Tabi resim sayım 20 tane olunca biraz sıkıntı oluyor. Evet, gesi bağları biraz uzun. Evet. Şurasını 7.1 saniye yapalım. Tam denk gelsin. Birinci dersimizdeki müzik kırpma ile alakalı aslında onlarda önceden sunumumuzu için gerekli arka planı ayarlayabiliriz de ben şu an müzikle uğraşmıyorum. Sunu hazırlamayla uğraşıyorum. O yüzden süremi de ayarladım arkadaşlar. 5 dakika 2 saniyelik bir müziğe uydurulmuş sunu arkadaşlar. Şimdi resmin ve efektin sahnede kalma süresini ayarladım. Şimdi gelelim efektlere arkadaşlar. Slide, hemen efektlere motion veriyorum arkadaşlar. Motion'ımı tabi Ctrl A ile seçeyim. Motion'ımı verdim arkadaşlar. Evet. Şimdi slaytlarımı otomatik olarak seçeyim. Buradan seçiyoruz. Slaytlarım otomatik olarak geldi arkadaşlar. Daha sonra atıyorum resimlerime caption ekleyebilirim. Ne diyelim? İkinci uygulama arkadaşlar. İkinci uygulama. Biraz küçültelim. Şöyle koyalım. Şöyle koyduk. Biraz daha küçültelim. Evet, şöyle koyalım. İkinci uygulama. Yazı tipimiz vesairemiz hepsini oradan ayarlayabiliriz arkadaşlar. Hemen şuradan ayarlara geçip copy diyorum. Copy to slide dediğim anda tüm slaytlara ikinci uygulamayı ekleyecektir arkadaşlar. Gerçi şey olarak ekliyor. Ona bakalım, şöyle yapalım da. Bütün slaytlara ekliyor da sıkıntı olur. Caption'ı eklemiyor arkadaşlar. Başlığı eklemiyor. Resmiyle birlikte, yani layer ile birlikte ekliyor. O yüzden onu geçiyorum.
Ve buradan yani birinci de dursun diyelim. Yani birinci resmimizin üzerinde ikinci uygulama yazısı dursun arkadaşlar. Önemli değil. Hemen metnime fly'in giriş efekti veriyorum arkadaşlar. Şuradan browse diyeyim, daha net göreyim. Aslında bunlara çok fazla değinmedik. Burada değinmiş olalım. Şöyle güzel bir efekt bulalım. Evet, şu kalsın. Zoom in. Normal dediği sayfa içerisindekine bakalım arkadaşlar. Sayfa içerisinde evet, şu olsun. Çıkış vermiyorum. Yani yazı sayfadan kaybolmasın arkadaşlar. Bunu da ayarladık. Hemen bir sunumuzu görelim arkadaşlar. Evet, müziğimizle birlikte fonumuz geldi. 8 saniye kalacak. Evet, bakın ki <clears throat> ProShow Gold'u diğer programlardan ayıran zaten efektleri arkadaşlar. Benzer tarzda çok farklı programlar var. Bu alanda en beğendiğimiz programlardan birisi. Eğer düz sunu yapacaksanız Wondershare var. Wondershare'ın programıyla da sunu hazırlanabilir. Fakat ona nazaran bundaki efekt sayısı çok çok daha fazla arkadaşlar. Şu şekliyle hazırladık. Ekstra metin, katman vesaireleri ekleyebiliriz arkadaşlar. Ama ben hani otomatik oluşturma yerine kendim teker teker oluşturdum. Sürelerini kendim ayarladım. Efekt süresini kendim ayarladım. Yine hızlı bir şekilde 2 dakikada bir sunu hazırlayabilirim arkadaşlar. Şimdi yayına hazır hale getirelim. Yine söyleyelim. Başlangıçta reklam kısmı yok arkadaşlar. Hemen uygulama 2'ye geliyorum. Uygulama birinci uygulama diyor. Ben şunu ikinci uygulama diyeyim. İkinci uygulama olarak çalıştıralım. İkinci uygulamamızı da burada sona erdirelim arkadaşlar. Evet, bitti. Hemen şimdi bir çalıştırıp bakalım ikinci uygulamamıza. Ekranımızı kapladık. Yine aynı şekilde video ilerliyoruz. Evet, mesela şu efekt çok hoş bir efekt.
Baştan seyredelim. Evet, bunu başka yerlerde bulma şansı biraz zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikinci uygulamayı da burada tamamlıyoruz arkadaşlar. Üçüncü uygulamamızda görüşmek